Hanımlar, cilt bakımına evdeki malzemelerle pratik ve doğal çözümler sunmaya devam ediyoruz. Cilt temizleme sütü, hamurdan yüz maskesi, patatesten göğüs sıkılaştırma ve göz sıkılaştırma kremi ve birçok cilt bakımı formülünü öğrenmek isterseniz kağıdı kalemi alıp ekran başına geçmenizi öneririz. Bitki bilimi ve doğal güzellik uzmanı Suna Dumankaya özel cilt bakımı tarifleri vermek üzere Gülben'de.
Evet, masamız geldi. Suna Dumankaya bir güzelleşmiş.
Ay canım benim.
Gerçekten çok güzelleşmişsin.
Senin kendi güzelliğin. <laughs>
Bize yine güzel tarifler vereceksin. Ekranların başında seni merak eden, gerçekten kağıdını kalemini eline alan, ne kadar güven veriyorsun sen insanlara.
Evet. Biliyor musunuz? Canım benim. Antalya'ya gitmiştim eşimin yanına. Orada herkesin sevgileri vardı.
Sağ olsunlar.
Şöyle bir hafta ara verince neredesin, neredesin diye sordular.
Sordular değil mi? Bize de seni soruyorlar.
Evet. <laughs>
Ben de çok mutlu oluyorum. Hem maillerden hem beni de yolda gören insanlar çevirip sorduğu zaman.
Evet. Evet.
Çünkü Meyra biliyorsun senin şarkını dinliyorum.
Sağ olun.
Çok beğeniyorum. Onun için söylüyorum. Gerçekten ben çok beğendim diye. Güvenilir ağızların fikirleri bir yere kadar çok önemli. Suna şimdi geliyor burada saçımız yüzüne sür diyor.
Tabii.
Yanlış bir şey söylese Allah korusun bir zarar verse bana güven veriyor ki ben de seyircimle paylaşabiliyorum.
Tabii.
O yüzden çok önemli.
Ben de takip ediyorum. Evet, seyrediyorum ve kalemle kağıtla not alıyorum gerçekten.
Ediyorsun değil mi? O yüzden Meyra dedim kalmak ister misin diye kalırım dedi.
İlgiliyim yani. Evet evet tabii.
<laughs> Bakalım bugün neyle başlıyoruz?
Bugün temizleme sütü ile ilgili bir tarif vereceğim size. Geçen defa söz vermiştim.
Hı.
Ama bu sefer pişirmeden yapacağım. Önce bir salatalığı şöyle rendeleyelim.
Salatalık cilt bakımında yıllardır suyunu iç, kabuğunu sür.
Evet. <laughs> Evet.
Hani hakikaten çok kullanılan bir şey.
Evet.
Şimdi bakalım Suna Dumankaya salatalığı kıtır kıtır rendeledi.
Bir salatalık yeter. Mesela bu tabii içinde katkı maddesi olmadığı için ben onun içerisine biraz yağ ve lavanta koyacağım ki güzel olsun. Bakın ne güzel. Evinizde, mutfağınızda her zaman salatalık mutlaka vardır.
Mis gibi.
Cacık yaparsınız, salata yaparsınız.
Evet.
Çok da güzel bir şey.
Doğru.
Ne yaptık? Mesela şurada bir fincan süt var.
Süt.
Evet.
Ben şunu aldım. Tabii. Şöyle sıkıyorum bakın.
Aa, sütün içine rendelediği, evet, rendelediğin salatalığın suyunu sıkıyorsun.
Evet. Hatta şunu şuraya koyayım. Suyunu sıkıyorum. Çünkü ne kadar bakın doğal ve sade. Hani çok makyaj yapanlar bunu yapabilir. Daha küçültebilir, daha çoğaltabilir. İçinde yağ olduğu için de kolay bozulmaz.
Nerede yağ?
Şimdi koyacağım. <laughs> Koyacağım.
Ha. Ben diyorum salatalığın içinde yağ mı var?
Badem yağı.
Badem yağı koyacaksın.
Badem yağı koyacağım. Çünkü gözdeki rimeli Gülbencim kolay çıkmıyor biliyorsun.
Çıkmıyor ve o çıksın diye ne kadar gözümüzü paralıyoruz.
Doğru.
Paralıyoruz, o zaman da kırıştırıyoruz.
Doğru.
Evet. Şimdi biraz daha suyumuz var demek ki burada.
Evet, salatalığın suyu.
Ne yapıyoruz? Çok kolay gördüğünüz gibi.
Gerçekten çok. Senin anlattığın her şey çok kolay zaten 2 dakikada.
Çok kolay. <laughs> Evet. Şimdi tatlı badem yağı şöyle bir kapak. Yani bir tatlı kaşığı.
Sütün içine.
Evet, koyduk. Şöyle birkaç tane de lavanta damlatacağım.
Ay ben bu lavantanın kokusuna o kadar
Değil mi?
Evet.
bayılıyorum ki.
Ben de öyle.
Çekmece içlerine koy yağını, hani şu parmağını sür.
Evet, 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 evet.
O kadar güzel, ferahlatan bir şey gerçekten.
Ne yaptık bakın şimdi. Çok güzel bir temizleme sütü hazırladık.
Aa, bildiğin sütün içine salatalığın suyunu sıktı.
Bak şöyle bir parça eline damlatayım istersen.
Badem yağı.
Daha iyi anlarsın. Vereyim mi yavrum?
Yani bunu
Gerçek sütlü yani. <laughs>
Gerçek süt.
yüzümüze süreceğiz.
Yalandan değil.
<laughs> Eline bak.
Peki çok birazcık yoğun durmuyorsun ha.
Yoğun durmasın zaten. Pamuğu batırdığınızda, makyajı sildiğinizde.
Ha, pamuğu batırıp makyaj şimdi oldu.
Evet, o zaman muhteşem oluyor.
Tamam ben alıp, evet mis.
Mis gibi lavanta.
Evet.
Oh,
Hem cildi rahatlatıyor, hem makyajı.
Çok güzel.
Ama bunun bir şeyi daha var. Mesela salatalığı süt, bu kadar sütün içinde 5 dakika pişiriyorsunuz rendelediğiniz. Onu iyice böyle eziyorsunuz süzgeçte. Ondan sonra içerisine yine bir tatlı kaşığı badem yağı, bir iki damla lavanta, o da ayrıca güzel oluyor. Yani onu da yapabilirsiniz.
Peki bu ne kadar dayanır Suna?
Bu buzdolabında bir hafta kullanacağınız temizleme sütü. Bir hafta
Aa,
bir hafta
yani.
çok güzel ya
dayanıyorsa süper.
Evet. Çünkü içinde ne var?
buzdolabında.
Badem yağı var.
Hı hı.
Badem yağı sütü de koruyor mu?
Badem yağı onun sütü koruyor.
Çünkü sütü bir...
Evet. Lavanta var, badem yağı var. Ama 5-6 gün sonra yenileyebilirsiniz. Evet.
Çok güzel. Peki temizleme sütümüzü yaptık.
Yaptık. <laughs>
Gerçekten çok pratik. Hemen bir telefonumuz var, onu alıyoruz.
Tamam.
Balıkesir'den Reyhan Hanım arıyor. Beyhan Hanım.
Evet.
Merhaba Beyhan Hanım.
Merhaba Gülben Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bayılıyorum bu coşkunuza. Ne güzel.
Ben de sizin coşkunuza bayılıyorum. Her gün evinizi canlandırıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel, ne mutlu bana. Meyra konuğum ve Suna Dumankaya var. Süheyl Behzat vardı. Çok güzel bir program olduğunu Düşünüyorum ben içindeyken.
Evet, harika gerçekten. Her gün olduğu gibi bugün de programınız harika.
Teşekkür ederim. Ne sorunuz var bize?
Ben 19 yaşındayım.
Hı.
Hı hı.
Siyah nokta problemim çok fazla.
Siyah nokta.
Evet.
Bakalım ne diyecek?
Siyah noktalar bir kere çok bilinçli bir uzman tarafından temizlenmesi lazım. Ama gidemiyorsanız yapacağınız en güzel şey, geçen programda bahsetmiştim, belki almışsınızdır. Bir tatlı kaşığı eşit miktarda mısır unu, kil ve krem. El kremi olabilir, ucuz bir krem. Çünkü yüzde kalmıyor bu krem. Bunu karıştırıp yüzünüze sürün, ovarak çıkarın. Her ovduğunuzda cildiniz böyle o engebeli hani yol olur ya, ben öyle biraz söylüyorum, dümdüz olur. Yani temizlemiş oluyorsunuz cildinizi. O zaman cildiniz nefes alır, sürdüğünüz her kremi, yaptığınız her maskenin iki kat faydasını görüyorsunuz. Çünkü eğer ciltte ölü deri varsa sürdüğünüz hiçbir kremin, yaptığınız hiçbir makyajın güzel olmadığını görüyorsunuz. Faydası da olmuyor.
Ne güzel anlatıyorsun ya. Vallahi süper.
Canım benim ya.
Aldınız mı? Reyhan Hanım. Beyhan Hanım.
Evet, aldım Gülben Hanım.
Niye kadına haberi Reyhan diyorum? Halbuki Beyhan. Evet.
Beyhan. <laughs>
İnşallah faydasını görürsün. 19 yaşında insanın cildinde ne problem olacak canım?
Evet, gençsiniz daha.
Ben portakalları sürerdim 19 yaşında. Kim bir yerden duymuştum hiç unutmuyorum.
Gülben Hanım.
Yanardım o sivilceli suratıma portakalları. Bir kabuğunu bir içini bir dışını.
Ama iyi yapmışsınız. Portakalın kabuğunu rendeleyin.
Ha.
Greyfurt'un da. İçerisine bir çay kaşığı kadar kabartma tozu koyun. Sivilcenizi iyileştirirsiniz.
Bak gördün mü?
Evet.
Soğan suyu da işe yarıyor mu?
Ama.
Yok, soğan suyu, bu kim söylüyor anlamıyorum ama yok efendim, soğan suyu asitlidir, belki yarar ama yüzü kokar
Ben öyle bir şey duydum sivilce üstüne.
Evet.
insanın, hoş değil.
Yok. O
Hani
Hoş değil.
ordinarius hayır diyorsa
Onun
antibakteriyel falan
hayır.
yerine domates daha faydalı.
değil, değil mi?
Domates daha iyi.
Ben küçükken doğru mu yapıyormuşum portakalı?
Sen güzel yapıyorsun.
Yanıyordum cayır cayır. Yüzünde sivilcesi olan kızlar, bir şey söyleyeceğim. Benim yüzüm sivilceden gözükmüyordu. Gerçekten o kadar sivilcem vardı ki. Ama ne de annem 7 camiden su toplamıştı bak vallahi.
Canım ya.
Sular toplardı, yüzümü yıkardım, neler yapar. O portakalları belli bir zaman oluyor bu ve sonrasında geçiyor.
Geçiyor.
Peki şimdi ikinci tarifimiz var. Başka bir telefonda alacağız. Balıkesir'e sevgiler yolladık.
Şimdi kış mevsimi. Herkesin cildi acayip derecede kuru ve bu maske tarifini hep yazmıştım ama ilk defa televizyonda veriyorum.
Maske. Kuruyor.
Böyle bir tane haşlanmış patates aklınıza gelir mi? Bu potasyum, magnezyum içeren bir yapısı var patatesin ve ciltteki hassasiyeti de alıyor. O yüzden ben seviyorum. Ben böyle <laughs> kabuğuyla kabuğunu çıkarıyorum zaten şimdi.
Kabuğuyla. Şu anda evde yemek yapan hanımlar, her yemeğin içine Türk mutfağında ille patates konur.
<laughs> Evet. Konur, evet.
O haşladığınız patateslerden birini ayırın, birazcık da kendinize vakit ayırın.
Ayırın. Evet, evet.
Bakın şu Meyra'nın güzelliğine. Ah sen ne şanslısın Mehmet Ali.
Meyra.
Reklam mı? Aa, patatesi yoğuruyorduk.
Yoğurayım ben. <laughs>
Gizem yapalım. Aa, kamera gel. Patates yoğrulacak. Maske olacak. Meyra burada, Süheyl Behzat burada. Suna Dumankaya patateslerin içine ne koyacak? Nasıl bir maske olacak da neler olacak gibi gizemlerle reklamlardan sonra buradayız. Patatesimiz haşlanmış patates. Evde hanımlar bizi beklediler.
Evet.
Biz de Suna'yı bekledik. Ne yapıyoruz?
Şimdi patatesi iyice ezdik şöyle yüzümüz için. Biraz da şöyle maya alıyorum. Şöyle biraz, evet, mayayı, biraz zeytinyağı.
Mayayı patatese karıştırdın.
Yani bu kuru cilt için.
Kuru cilt için.
Evet.
Meyra cildin kuru mudur senin?
Karma.
Karma. Benim de öyle.
Evet.
Yapar mısın şunu evde?
Ondan.
Yaparım.
Bayılırım. Bayılırım.
Yani yüzünüz kurumuş, dudaklarınız çatlamış, dekolteniz bozulmuş, elinize.
Elimize
Bunu çoğaltabilirsiniz. Bakın ben büyük patatesin yarısını yaptım. Hani daha da olabilir.
ne kadar çok oldu doğru. Bu ne?
Bu da bal.
Bal.
Evet. Bal biliyorsunuz ne kadar faydalı ve cilde nem veriyor.
Ballı şampuan da var biliyorsun.
Evet.
Ben senin programında bir kere sanki
Öyle mi?
<laughs> Ben söyledim, evet.
söylemiştim. Tabii.
Ballı şampuan.
Şampuanlarınızın içine
Aa evet, içine koyun dedi.
Hmm.
Bak Meyra'ya bak nasıl dikkatli.
<laughs> o da bizi seyrediyormuş.
Bravo, ben vereyim sana.
Şöyle bir iki kaşık soya unu.
Nedir bu?
Soya unu da ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar?
Soya unu.
Yüzdeki renk bozukluğunu giderir.
Aa,
Evet. Yüzdeki renk bozukluğunu giderir. Yeter.
soya unu.
Yüzdeki renk bozukluğunu giderir.
Hiç bilmiyordum, ilk defa duydum bunu.
Evet. <laughs>
Gaziantep'ten telefonumuz var. Çok sevdiğim bir isim Melek Hanım bizi arıyor. Merhaba Melek Hanım.
Teşekkür ederim. Nasılsınız Gülben Hanım?
Gerçekten iyiyim. İyi hissediyorum kendimi. Siz?
Ben de sizi görünce, sesinizi duyunca çok mutlu oluyorum.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Güzel bir maske yapıyorsun Dumankaya. Meyra da bize bu maskeyi yaparım ben diyor. Hiç üşenmem diyor. Siz ne diyorsunuz?
Evet. Efendim?
Siz ne diyorsunuz? Yapar mısınız bu maskeyi?
Yapıyorum da ben şey için sormak istiyorum. Benim gözaltı morluklarım var. Sürekli ondan kurtulamıyorum. Onunla ilgili bilgi almak istiyorum. Sürekli takip ediyorum sizi de.
Gözaltı morlukları.
Birazdan gözaltı maskesi vereceğim size.
Tamam.
Onu bir yapın ama gözaltının en büyük, geçen sefer de söyledim. Lütfen göz etrafınıza masaj yapın. Dolaşım bozukluğu oluyor burada. Herkese şimdiye kadar yanlış bir tabir var. Hep böyle azıcık azıcık yapıyoruz.
Bu değil mi?
Hayır, bayağı böyle masaj yapın. O dolaşım bozukluğundan gözaltı çevresi hem sarkıyor hem de morarıyor.
Hiç ellemediğimiz için.
Lütfen ilgilenin. Evet, hiç ellemediğiniz için. Düşünün, diğer taraflarınızı sürekli elliyorsunuz ve cildiniz canlanıyor. Lütfen onu ihmal etmeyelim. Olur mu canım?
Teşekkür ederim. Gülben Hanım.
Rica ederim.
Ha?
Sizi çok seviyorum. Sizinle ilgili bir haber gördüğümde, bir gazetede bir şey okuduğumda bütün dualarım sizinle, emin olun.
<laughs> Canım.
İşte bana en lazım olan şey.
<laughs>
Gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Melek'cim yanaklarından öpüyoruz. Dualarını eksik etme. Biraz sonra da gözaltı için maske vereceğiz. Onu da mutlaka dinle. Bakalım ne yaptı Suna Hanımcığım?
Şimdi böyle gazlı bezin içerisine şunu koydum. Şimdi var.
Hepimizin evinde gazlı bez vardır mutlaka.
Yoksa tülbent de olur. Yani sorun değil.
Tamam.
Şöyle yapın, hani evde kimse yoksa ben bunu böyle bir göstereyim de tabii bunu bir tarafınıza şöyle yapıştırın. Tamam mı?
Ver bakayım. Çok bozar mı makyajımı?
Yok, bozmaz. Evet.
Evin içinde beni bekliyor çocuklar ambulans çağırmasınlar.
Ama yatacaksın şöyle.
Burası ne olacak?
Çocuklarınıza da iki tane yapacağız ondan.
Ha, bundan iki tane yapacağız.
İki tane. Ha. Evet.
Ne var? Patates maskesi. Ne yapacak bu beni?
O cildin inanılmaz ya, potasyum.
Nemlendirecek.
Bakın
Anladım ben.
makyaj var tabii.
Anladım. Şimdi makyaj var tabii.
Evet. <laughs>
Sen dekolte de olur dedin.
Dekoltede de olur bu. Bilhassa boynu kırışan hanımlar bunu yapabilir. Çok da faydasını görür. Bir de hiçbir şey yoksa dışarıdan böyle hamur alın.
Bu Behzat kendini zor tutuyor karşımda.
Hamurun içine
Gel de rahatla, ne oldu? Şunu yüzüme evde hiç makyaj yokken yapıştırsam. Kapı çalsa.
Böyle açsan.
Açın, evet.
Vallahi şok olur kardeşim.
Çocuk su istese. Evet, çocuk su. Evet.
Bakar mısın hala? Şuraya yaraladım da. <laughs>
Yapmıyor mu? Seni Çiğdem yapmıyor mu? Ne olmuş yani?
Böyle bir şey yapmadı ama bu bayağı şey yara şeysi gibi. Değil mi? Ne
Şimdi bunlar dikildi
evet.
var içinde hanımefendi?
ya başımıza.
Şu kibriğiniz <laughs> geçti. Bunun içinde patates var, bal var,
Ne var içinde?
Maya var.
Hı.
zeytinyağı var ve maya var.
Neye yarıyor?
Bu kuru cildi besliyor efendim.
Sen ne mi böyle
Çok güzel.
Evet.
hakim gibi başımıza dikilip ellerini böyle neye yarıyor?
Çok güzel.
Otur dinle. Şimdi
Bu kuru.
Şuraya bak.
gözaltı maskesi. Sen de tüneme başıma. Annem dikilme der. Dikilme. Ha.
Sen bodyguard gibi duruyorsun orada.
Evet.
Evet.
Yalnız çok güzel kokmuyor Sunacığım. <clears throat> Şuramdan bir böğür böğür bir koku geliyor.
Yani
Sanırım <laughs> mayanın kokusu püf.
maya, evet, maya biraz kokar ama bence çok faydalı.
Bu göz altları için ne yapıyoruz?
Yapıştırıverdim yüzüme. Şimdi onu yapıyoruz.
Şimdi yapıyoruz.